Ve bu arada Cumhurbaşkanı'nın sözleri Sabah gazetesinde manşette Türkiye'yi terörle teslim alamazlar dedi. E, manşette bir diğer yine yüreğimizi yakan haberi görüyorum. Bakın biraz önce ne dedik? Alkollü araba kullananlara af yok. Aleyna kararı vicdana sığmadı. Aleyna Gökçe'yi kaldırımda ezerek komaya sokan ehliyetsiz ve alkollü sürücünün serbest bırakılması vicdanlara sığmadı. O yüzden alkollü direksiyon başına geçenler affedilmesin, daha da caydırıcı cezalar gelsin diliyoruz. Bu sene balık sezonu bereketli geçiyor. Vatandaş palamuta doydu. Palamut da tezgahlardaki yerini yavaş yavaş çinekop'a bırakıyor. Bolluk fiyatlara da yansıdı. Çinekop'un kilosu yüz elli liradan yetmiş liraya düştü. Palamut'un fiyatı ise arttı.
Palamut bu sene balık sezonuna damga vurdu. Karadeniz'e, Marmara'da tonlarca avlandı. Fiyatı birkaç hafta önce yirmi beş liraya kadar düştü. Balıkçılara göre palamut sezonu yavaş yavaş bitse de hala bol. Çinekop, sarı kanat ve lüfer mevsimiyle başladı.
Palamut bolluğu hala devam ediyor. Bu sene bolluk bereket var ama e, yavaş yavaş yeni çinekop'a başladı. Bu sene çinekop da bol, lüfer de bol.
Palamut tezgahlardaki yerini çinekopa bırakırken bu durum fiyatlara da yansıdı. Palamutun fiyatı yükseldi. İstanbul'daki balık pazarlarında tanesi büyüklüğüne göre elli beş ila yetmiş lira arasında değişiyor. Çinekopun fiyatı ise yarı yarıya geriledi. Geçen hafta yüz elli liradan satılan balığın kilosu yetmiş lira oldu.
Yavaş yavaş artık sezon, e, çinekopun sezonu, lüferin sezonu. Artık bundan sonra palamut da azalır, fiyatlar yükselir palamutta. Çinekop elli lira yetmiş lira arasında değişmez.
Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Endonezya'ya gitmek üzere havalimanına gitti ve orada bir konuşma gerçekleştirdi. Ee, biliyorsunuz çok önemli bir zirve bu. Dünyadan birçok lider katılıyor. Zirvede yapacağı görüşmelerden Avrupa Birliği'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili açıklamasına kadar birçok konuda önemli açıklamalar yaptı Cumhurbaşkanı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olarak kabul edilmiş olması burada önemli bir adımdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Endonezya ziyareti öncesi Atatürk Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Burada gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak kabul edilmesiyle ilgili Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamayı değerlendirdi.
Avrupa Birliği ne demiş? Avrupa Birliği nasıl bakıyor? Bizi bunların hiçbirisi ilgilendirmez. Biz nasıl bakıyoruz? Bu önemlidir. Bizim bakış açımız belli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on beş ila on altı Kasım tarihlerinde Bali'de düzenlenecek on yedinci G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak için gittiği Endonezya'da tahıl koridoru ile ilgili görüşmeler de yapacağını söyledi.
Bu sayede on milyon tondan fazla tahılın dünya pazarına ulaşmasını temin ettik. Sürecin devam etmesi için gayretlerimizi sürdürürken tahılın başta Afrika olmak üzere en çok ihtiyacı olan ülkelere ulaştırılması için de çaba sarf ediyoruz. Bali'de mevkidaşlarımla görüşmelerimizde bu konunun üzerinde hasreten duracağım.
Zirvede ikili görüşmeler de yapacağını söyleyen Erdoğan, terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in Türkiye'ye verilmesi için Amerika Başkanı Joe Biden'la bir görüşme yapabileceğini belirtti.
Amerika'da saklandığını veya Amerika'da bu adamın özellikle gizlendiğini, orada Amerika yönetiminin her türlü desteği verdiğini zaten geçmişten bu yana hep söyledik. Bu defa Sayın Biden'la bir görüşme durumumuz tekrar olursa bunu da yine kendisiyle tekrar konuşacağız.
Efendim şimdi postada manşette görüyorum. Şahane bir haber. Sabah manşette vermiştim. Çöp atan yandı. Efendim öyle bir sistem getiriliyor ki parmak izinden bulacaklar çevreyi kirleteni. Bu arada bu İsviçre'de, İsveç'te, Finlandiya'da ya da Singapur'da alınmış bir karar değil. Tam da ülkemizde, Isparta'da, Gül'ün memleketinde selam olsun. Isparta İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri çöpleri bir delil gibi numaralandırıp inceliyor. Isparta'da eğer doğayı kirletirseniz benzeri görülmeyen bir uygulama karşınıza çıkıyor. E, ibadethane, mezarlık, park ve mesire yeri gibi alanları kirletenler parmak izinden tespit edilip haklarında işlem başlatılacak. Bakın e, bu uygulama dünyanın bazı noktalarında var. Önce işlem, sonra temizlik. Aslında işte en mantıklısı nedir? Yani zarar verenler tespit edilsin, sonra onlara oralar bir güzel temizlettirilsin. Bu arada otizmde çok artış diyor. Bu haber çok dikkatimi çekti Posta Gazetesi'nde. Sebebi tam olarak bilinmeyen ancak dijital dünyanın gelişmesiyle oldukça yaygınlaşan otizm artık kırk dört çocuktan birinde görülüyor. Bu rakam çok yüksek. Efendim şimdi kurbağa adamlar Çınarcık'ta iki ayrı bölgede dalış yaptı diyeceğiz. Ve Romalılardan kalan yaklaşık iki bin yıllık mendirekle testi ve seramik parçaları sualtı kamerasıyla görüntülendi.
Kurbağa adamlar dalış yaptı, antik kent kalıntılarına rastladı. Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı kurbağa adamlar Çınarcık'ta eğitim dalışı gerçekleştirdi.
Marmara Denizi'nin Yalova açıklarında eğitim dalışı yapan Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Deniz Liman Şube Müdürlüğü ekipleri, daha önce Yalova ile Kocaeli il sınırında su altında Osmanlı dönemiyle tarihlendirilen taş iskele ile lahit olduğu değerlendirilen iki mezarı fark etti. Bölgenin sit alanı ilan edilmesinde önemli rol oynadı.
Dalışlarımız esnasında e, birçok şeye tanık oluyoruz. Biz devletin su altındaki gözüyüz. E, bu bir hani dalışımız esnasında tanık olduğumuz şey bir çevre kirliliği olabilir. Şimdiye kadar bölgemizde hiç rastlamadığımız bir sualtı canlısı olabilir. Ya da tarihi eser niteliğinde olabileceğini değerlendirdiğimiz bir konu olabilir.
Kurbağa adamlar bu defa ise eğitim dalışı sırasında Çınarcık ilçesi açıklarında yaklaşık iki bin yıl öncesine tarihlendirilen ve Roma, Bizans, Osmanlı dönemlerinde kullanılan mendirek kalıntısına rastladı. Sualtı kamerasıyla kaydedilen görüntüler Emniyet Genel Müdürlüğü aracılığıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ulaştırıldı.
Biz biraz meraklı bakıyoruz ya da dikkatli bakmaya çalışıyoruz. Farklı bir şey gördüğümüzde onu direkt e, su altı kamerası vasıtasıyla önce görüntülüyoruz. Daha sonra üstlerimize iletiyoruz, ilgili kurumlara bildiriyoruz. Tabii teknik ekipler gelip bunu inceledikten sonra anlaşılıyor ne oldu.
Yalova'ya gelen Kocaeli Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü görevlileri kurbağa adamlar eşliğinde Çınarcık'ta iki ayrı bölgede dalış yaptı. Burada da çok sayıda sağlam amfora sudan çıkarıldı. Batık Bizans kenti Triton'un kalıntıları olduğu değerlendirilen eserler Yalova Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Tabii yıl sonu yaklaştıkça milyonların gözü kulağı haliyle yeni asgari ücrete çevrildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in enflasyon etkisini ortadan kaldıracak bir düzenleme olacak sözleri beklentiyi de artırdı işin açıkçası. Hükümetin yeni bir model üstünde çalıştığı öne sürülüyor.
Emin olun, asgari ücreti enflasyonun karşısındaki etkisini ortadan kaldıracak bir asgari ücret uygulamasını gerçekleştireceğiz.
Milyonların gözü Aralık ayına çevrildi. Sadece asgari ücretli değil, özel sektör çalışanları da iki bin yirmi üçte uygulanacak tutarı merakla beklemeye başladı. Temmuz'daki ikinci artışın ardından pek çok firma ek zam yaptı. Bu nedenle de yeni yıl yaklaşırken yeni bir modelin uygulanması gündemde. Hükümetin iki farklı model üzerinde çalıştığı öne sürülüyor. Onlardan ilkine göre yıllık ücretten vazgeçilecek, asgari ücrete eşel mobil sistemi ile enflasyon koruması sağlanacak. Yani periyodik olarak enflasyona karşı düzeltme yapılacak. Sürecin üçer aylık dönemlere bölünmesi planlanıyor. Ancak bunun pratikte zor olduğu konuşuluyor. İkinci ihtimal ise en kuvvetli olanı. Tıpkı geçmiş dönemde olduğu gibi asgari ücret yılda iki kez belirlenecek. Böylece memur ve emeklilerde olduğu gibi Ocak ve Temmuz aylarında oluşacak altı aylık enflasyon dikkate alınacak. İki kez artış yapmak mümkün olacak. Böylelikle de yıl içinde alım gücünün düşmesi önlenecek.
Aralığın ilk haftasında da biliyorsunuz asgari ücret komisyonunu toplayacağız. İşçi ve işveren arkadaşlarımızla, onların temsilcileriyle Bunu gerçekleştireceğiz.
Söz konusu alternatifler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun masasında olacak. Yapılacak ikinci artışın ilk toplantıda mı yoksa Temmuz ayında mı tespit edileceğine karar verilecek.